Pardon Sezgin abi.
Zeytin vatanla satılmaz.
Ne oluyor diye soranlar olmuş. Sayın Tahsin Ocaklı, CHP milletvekili, çok da sevdiğim bir abimdir, Rizeli kendisi. Kürsü işgali başlattı. Tüm muhalefet partileri de destekliyor. Şu an olan bu.
Vallahi öyle diyor.
AKP sıraları bu gördüğünüz vekillerin arkasındaki sıralar. Ekseriyetle zaten böyle oluyor. Yoklama istenince geliyorlar. Sevilay Hanım, Kezban Hanım, HDP, DEM Parti milletvekilleri. Hemen yanlarında Sayın Salih Uzun var, Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Yüksel Hocam, CHP İstanbul Milletvekili. CHP'nin ve DEM Parti'nin kadın milletvekillerini görüyorsunuz. Ayrıca İYİ Partili milletvekilleri ve Yeni Yol Partisi'nden milletvekilleri de Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek oluyorlar. Evet, DEM Parti de destek elbette ki veriyor arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz 3 insan DEM Parti'nin 3 milletvekili ve hem komisyonda hem burada genel kurulda hakikaten çok ciddi bir mücadele veriyor DEM Parti milletvekilleri. Hepimiz gibi lütfen bu konuda yapılan bizi kutuplaştırmaya, birbirimize düşman etmeye çalışan bu anlayışa prim vermeyin.
Şu anda şunu da açıklayalım. Bu kürsü işgali devam ettiği için meclis başkanı ara verdi ve meclis başkanı şu an burada yok. Yani divan kapandı. Bu ne demek? Şu anda oylama yapılamıyor demek. Divanın tekrar açılması gerekiyor oylama yapılabilmesi için. Şu anda muhalefet olarak gerçekleştirmeye çalıştığımız şey bu. Mümkün zaten hani bunun bu saate kadar uzamasının sebebi de bu. Onu da açıklayayım. Hani çünkü bazen benim haksız bulduğum yorumlar oluyor yani işte tek vekil falan, tek vekil falan değilim. Arkamda görüyorsunuz yüzlerce muhalefet partisinden milletvekili var ve hakikaten hakikaten canla başla çalışıyorlar. Mesela bizim yoklama isteme hakkımız yok. Bugün sıraya bindirdi bütün gruplar. Kah İYİ Parti grubu, kah Yeni Yol grubu, kah CHP, kah DEM grubu sürekli yoklama isteyerek zaten bu kadar yani uzatabildiğimiz kadar açıkçası hani uzatıyoruz çünkü bazen şunu da soruyorsunuz. Neden oradasınız, neden oradasınız? Çünkü burada olan bitenin, buradaki yağmanın, talanın bir şekilde Anadolu'ya, sosyal medya kullanmayan insanlara ulaşması gerekiyor ve TBMM TV'de tam olarak bunu sağlıyor. Yani benim Karaman'daki bir kardeşime bazen ulaşmamın tek yolu buradaki TBMM TV ne yazık ki oluyor deyip geri döndürüyorum sizi. Arada soruları okudum da onun için bu açıklamayı yapma gereği hissettim. Arkada da duyduğunuz gibi talana karşı omuz omuza sloganlarıyla CHP'li Tahsin Ocaklı'nın başlattığı kürsü işgaline şu anda tüm muhalefet vekilleri destek veriyor. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Sevda Karaca, EMEP milletvekili Gaziantep işçi direnişlerinden tanıyorsunuz. Perihan Koca, Toplumsal Özgürlük Partisi'nin sözcüsüydü. DEM Parti sıralarından aramızda.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
DEM Parti milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, Yeni Yol milletvekilleri, arkada İYİ Parti milletvekilleri. Sayın Başkan, iyi geceler.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.